Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Miçotakis, yaşanan felaketlerle Ankara-Atina gerilimi düştü. Değerli izleyenler, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ve ülkesindeki tren kazası sonrası oluşan dayanışma havasının iki ülke arasındaki gerilimin düşmesine katkıda bulunduğunu belirtti. Kıbrıslı Rumların yeni lideri Nikos Christodoulides ile Atina'da bir araya gelen Miçotakis, Ankara Atina ilişkileriyle ilgili olarak, uzun süredir devam eden provokasyonlar, agresif davranışlar sonrası şu anda gerilimin düşmesini ve daha pozitif yaklaşımları tecrübe ediyoruz ifadelerini kullandı. Son yıllarda Doğu Akdeniz ve Ege adalarının silahlandırılması konularında yaşanan gerilimler, iki ülke ilişkilerini tehlikeli bir aşamaya getirmiş ve sıcak çatışma riskini artırmıştı. İki ülkede yaşanan felaketler toplum düzeyinde destek çabalarını tetiklemiş ve bir dostluk havası estirmişti. Toplumsal düzeyde yaşanan bu yakınlaşmanın etkisinin siyaset sahnesinde de görüldüğünü vurgulayan Miçotakis, ölümcül depremler iki halkı insani düzeyde birbirine daha da yakınlaştırdı, dedi.